Seslendirme yapayım mı yapmayayım mı diye tereddütte kaldım. En son aman yap gitsin dedim. Yaklaşık üç gündür hastayım. Yaz ayında nasıl hastalanırsın falan diye sormayın. Çünkü salgın var gerçekten. Kız kardeşim memleketten geldikten bir gün sonra rahatsızlandı. Ben muhtemelen hava değişiminden dolayıdır falan diye tahmin etmiştim ama hastaneye gittiğinde doktor salgından dolayı hastalandığını söyledi. Her neyse ondan çocuklarına, çocuklarından da bana bulaştı. Sonrasında Lina Su, ailecek hastalandık. Bugün de eşim hastalanmış işte. Ben dün sağlık ocağına gittim. İki tane iğne yaptırdım. Toparlanırım diye tahmin etmiştim ama bu hastalık çok değişik bir şekilde geliyor. Herkes de aynı oluyor ama. Önce boğaz ağrısı, sonra burun akıntısı, sonra da öksürük halinde devam ediyor. Bende de ilk halsizlik, boğaz ağrısı, burun akıntısı ve sonrasında da öksürük. Bugün inanılmaz bir şekilde öksürüyorum. Aman dikkat edin, gerçekten salgın diye bir şey varmış. Çünkü yaz ayında insan neden soğuk algınlığına yakalansın ki? Bu arada sağlık ocağında reçeteye faranjit olarak yazılmış ama bilmiyorum faranjit bu şekilde mi oluyor? Bu arada göğüslerde de inanılmaz sıkışma oluyor. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Uyuyamıyorum, oturamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum yani çok zor bir hastalık. Her neyse inşallah kısa sürede atlatırım bu salgını. Bu arada taslak videomdan bulduğum bir yemek tarifi. İnanın ismini bile hatırlamadım. Videoları geçerken bunu da paylaşayım dedim. Bir de seslendirme yapayım sizlerle, biraz dertleşeyim dedim. Her neyse ben patlıcanları pişirmeden önce tuzlayıp suda bekletiyorum. Acı suyunu alsın diye. Sonrasında tepsiye dizip fırına verdim. Tabi üzerine de bir miktar yağ koydum. Yani kızartmak yerine bu şekilde yapmak da çok cazip oluyor biliyor musunuz? Kızartınca yağ inanılmaz bir şekilde patlıcan çekiyor. Her ne kadar peçeteye sarıp bıraksak da. Ama fırında daha iyi oluyor. Bu arada patlıcanları fırına verdikten sonra eti yağda iyice pişiriyorum. Üzerine soğan ilave ediyorum ve sarımsak. Onları da iyice pişirdikten sonra kendime kahve yapıyorum. Arada bir kahve içmek iyi geliyor. Özellikle bu aralar yaz aylarında soğuk kahve çok güzel oluyor. Almine yemeğin yanında bir de et kavurması istediği için ayrıyeten ekstradan ayrı tavada et kızarttım Almine'ye. Bu arada yemeğin içine biraz biber salçası koyuyorum. Hala düşünüyorum bu yemeğimin ismi neydi diye. En son çıkacak inşallah ne oldu. Kimyon ve karabiber ekliyorum. Tuz.
Sonrasında tekrardan iyice kavuruyoruz ve içerisine domates ilave ediyorum. Hayır, saçma sapan bir şekilde hastayken nereden aklıma geldi size seslendirme videosu hazırlamam. Her neyse, hazırlamış bulundum artık. Eğer bir kusurum varsa, sesimden rahatsız olanlar varsa şimdiden affola arkadaşlar. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Bizim evdekiler ve ben dahil genelde eti iyi pişmiş, hatta yanığımsı bir şekilde seviyoruz. Çünkü az pişmiş eti kesinlikle yiyemiyoruz. Yemeklerimi de yaparken genelde biraz yanığımsı bir şekilde yapıyorum ve öyle daha lezzetli olduğunu düşünüyoruz. Her neyse, patlıcanları fırından çıkardıktan sonra tepsiye dizip üzerine önceden hazırlamış olduğum tenceremdeki etleri ilave ediyorum. Sonrasında tekrardan fırına göndereceğim bunları. Bu arada fırına göndermeden önce üzerine yağlı kağıdı ıslatıp seriyorum. Ve hatta sonrasında bu yanmasını engelliyor. Ben biraz yanımsı olsun diye üzerini açtım. Geri tekrardan fırına gönderdim. Bu kez de biraz fazla pişti gibi oldu ama olsun, evdekiler beğenerek yediler. Burada da görüyorsunuz zaten. Çok lezzetli oldu. Hani yanık gibi görünüyor ama gerçekten çok lezzetli oldu. Bu arada hala yemeğimin ismini hatırlayamadım. Hastalığıma verin artık, yapacak bir şey yok. Almina'nın sonradan kavurma yap dediği etleri de yanımsı yaptım. Yani yanmadı aslında. Biz o şekilde yaptık. Yanına da cacık. Bu şekilde. Yemeğimin ismini hatırlayanlarınız varsa yorumlarda belirtirseniz belki ben de görüp hatırlarım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tabii ki de herkesin damak tadı farklıdır. Dediğim gibi siz yediğinize göre az pişmiş, çok pişmiş ya da normal pişmiş yapabilirsiniz. Biz yanımsı sevdiğimiz için tekrardan söylüyorum, bu şekilde yaptım. Yanmadı. Afiyet olsun.